Zeyd radıyallahu anh annesiyle beraber dayılarının yanına gitmişti. Beni Tay kabilesinde. Onlar oradayken onlara bir kabile saldırdı. Arap kabilelerinden bir kabile onlara saldırdı. Feselebethum emvalehum ve zararihum. Onların ve zarariyehum, onların mallarını onlardan aldı, gasp etti ve çocuklarını da esir etti. Ala adeti ehlil cahiliyeti, cahiliye dönemindeki Arapların adetine binaen fisselbi soyma hususunda ve nehbi gasp etme, yağmalama hususundaki Arapların adetine göre davrandı. Fekâne Zeydun min zameni men sübiye, min zımni men sübiye. Orada esir edilen kimselerin içerisindeydi Zeyd radıyallahu anh da. Daha küçük, 5-6 yaşlarında o zaman. Fekadimu bihi Mekke'te. Onu Mekke'ye götürdüler. Zeyd radıyallahu anh'ı. Febâ'uhu. Onu sattılar. Zeyd'i, hür olan çocuğu götürdüler, sattılar. Feşterahu es-seyyidetu Haticetu bintu Hüveylid. Hazreti Hatice annemiz onu satın aldı ilk defa aldığında. Felemma tezevveceha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü onunla evlenince Hatice annemiz ile u'cibe bi nubughihi. U'cibe şaşırttı Efendimiz'i, bi nubughihi onun ve zekayı atıf tefsir yapmış. Zeyd'in zekası Peygamber Efendimiz'i şaşırttı. Çok hoşuna gitti. Fe vehebethu lehu. Ayşe annemiz de Hatice annemiz de Zeyd'i, kölesi olan Zeyd'i Efendimiz'e ne yaptı? Hibetti. Bakın burada şu var. Kadının malı kadına aittir. Erkeğin malı erkeğe aittir. Sen benim malımı, ben de senin malını istediğim şekilde kullanabilirsin. Yok. Kendi cari kölesini ne yaptı? Zeyd kendi kölesiydi annemizin. Efendimiz'e hibe etti, bağışladı. Febakiye inde Resulillah aleyhisselam yahdumuhu ve yer'a şuunehu. Efendimiz'e hizmet ediyor idi ve onun işlerine riayet ediyor, gözetliyordu. Onun ihtiyaçlarını görüyordu. Yani köle ne yapması gerekiyorsa efendisine hizmet olarak Efendimizin de hizmetini Zeyd radıyallahu anh görüyor idi. Ve kâne ebuhu Harisete, babası İbn Şurahbil var ya, ba'de sebyihi yebki aleyhi el-leyle ve nehara. Oğlu esir edildikten sonra gece gündüz ağlıyor, yana döne çocuğunu arıyordu. Hem ağlıyor hem arıyordu çocuğunu. Ve yenşudu fihi el-eş'are. Bu konuda bir sürü de şiir söylemiştir. Çocuğuna olan yangınını ifade etmek için. Sabah da konuştuk yani evlat kaybı. Çocuğunun olan kaybını ifade etmek için, sevgisini ifade etmek için şiirler söyleyip duruyormuş. Adam aile reisi, kabile reisiydi bunların aynı zamanda. Babası kabile reisi. Vakat zekera el-allametu Kurtubiyyü kasideten davileten min şiiri Harisete. Harise'nin söylemiş olduğu şiirden uzun bir kıssayı, kasideyi yani İmam Kurtubi tefsirinde zikretmiştir.
Fil hanini, merhameti hakkında, li veledihi, çocuğuna, matla'uha, evet, doğduğu yer neymiş bakalım. Şimdi bekeytu ala Zeydin ve lem edri ma feale ahayyun yurca yuracca em eta dunehu el ecelu. Oğlum Zeyd, Zeyd üzerine ben ağlıyorum. Ben bilmiyorum o ölü müdür yoksa diri midir? Ecel gelmiş onu götürmüş mü haberim yoktur. Tüzekkirunihi eşşemsu inde tulu'iha. Güneş doğduğu zaman bana oğlum Zeyd'i hatırlatıyor. Ve ta'rudu zikrahu iza garbuha eful uful. Battığı zamanda da aynı şekilde bana onun acısı arız oluyor diye uzunca bir şiir söylemiş. Burada sadece iki satır aldı da bunu anlatmış. Şimdi bu tabii ki Mekke sokaklarında dolaşıyor. Tesadüfen ve belaga Harisete el haberu bi enne veledehu inde Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme fi Mekke'te. Babaya haber ulaştı ki oğlun Mekke'de Muhammed'in yanındaymış. Köle olarak duruyormuş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Fakadime ma'a ammihi, amcasıyla beraber Mekke'ye geldiler. Hatta dakhala ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizin yanına girdi. Fakale ya Muhammed, ve şöyle dedi. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İnnekum, sizler ehlü beytullah, siz Beytullah'ın ehlisiniz. Siz Kabe ehlindensiniz. Burası mübarek bir beldedir. Siz bu mübarek beldede yaşıyorsunuz. Sizler de burası gibi mübarek insanlarsınız. İnnekum ehlü beytillah tefükkûnel aniye. Esirleri kurtarıyorsunuz. Esir olan kimseler varsa onların fidyelerini öderekten kurtarıyorsunuz. Ve tud'imunel esira, esirlere ikramda bulunuyor, yemek yediriyorsunuz. İbni indeke, oğlum senin yanındadır dedi. Femnun aleyna fih, femnun aleyna fih, bize bu konuda iyilik yap dedi. Femnun aleyna fih. Ve ahsin ileyna fi fidaihi, onun fidyesi hususunda bize bir ikramda bulun dedi. Kime diyor bunu? Efendimiz'e buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin dünyayla ne alakası var ki? Fe inneke, sen İbn-i Seyyid kavmihi, kavminin efendisinin oğlusun. Sen iyi bir insansın dedi. Gel bize bir ikramda bulun da Zeyd'i bize sat dedi. Ve leke ma ahbebte minel mal fi fidaihi. Sen bir de onu serbest bırakma hususunda ne kadar mal istiyorsan hepsini sana verelim dediler. Feleke bak ma ahbebte, ne kadar mal istiyorsan verelim dediler. Fakale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ateytukum hayran min zalike. Ben size bundan daha hayırlı bir şey vereyim dedi. Kalu ma huve, o nedir diye sordular. Gale uhayyiruhu emamekum. Sizin önünüzde Zeyd'i serbest bırakacağım. Uhayyirukum, uhayyiru emamekum değil mi? Uhayyiruhu emamekum. Zeyd'i önünüzde serbest bırakacağım. Fe in ihtarakum, eğer o sizi seçerse fehuve lekum biduni fidad. Karşılıksız olarak onu size vereceğim dedi. Ve in ihtarani, eğer sizi değil de beni seçerse fema ene billezî arza ala men ihtarani fidaen, beni seçen bir kimseye de ben de size bir parayla vermem dedi. Fekalu, dediler ki ahsente fecezakallahu hayran. Çok güzel söyledin. Allah seni hayırla mükafatlandırsın. Tamam, razıyız dediler. Çünkü hiç aklına gelmiyor ki oğlum beni değil de onu tercih edecek.
Feda'ahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam çağırdı Zeyd radıyallahu anhu. Fekala ya Zeyd, ey Zeyd dedi. Etarife haulay, bunlar kim biliyor musun dedi. Kâle naam. Hâzâ ebi ve hâzâ ammi. Evet ya Resulallah biliyorum, bu babamdır, bu da amcamdır dedi. Fekale ya Zeydu. Efendimiz buyurdu ki ey Zeyd.